Evet, henüz hava aydınlanmadı ama ilk balığımı aldım. Ben de kamerayı açtım. Bundan sonraki balıkları belki çekebilirim. Hava yavaş yavaş aydınlanacak. Hansen Flash Night Light Blue kendi yaptığım modifiye model. İlk balığı aldık. Devam ediyoruz. Hadi bismillah. Hadi darısı başına abi.
Yakında vuruş alıyorum ha. Yere değmiyorsa.
Aldım. Aldım abi.
He?
Aldım. Oo, güzel balık. Çıkmazsa gayet güzel bir balık.
Yakında vuruş alıyorsun.
Bak bak. Atlıya atlaya geliyor. Çıkmaz inşallah.
He?
Önünde hemen atlıya atlaya geliyor.
Oo.
Abi ya güzel. Heh. İyi, suya düştü. Karada düştü. Flash atıyorum abi, o yaptığım hala devam ediyorum. Hadi bakalım. Aldım abi ben de. Hemen seninkinin arkasında zıplaya zıplaya geliyor. İşte çok yüksekteyiz. Biraz bozuyor balığı. Çok sıçratıyoruz.
Yakın ya.
Benimki düştü. Tekrar dalmıştı. Ah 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 ah. Abi balık düştü. Peşinden tekrar balık daldı gitti o da. Hansen Flash Night Light Blue atıyordum. İki güzel balık kandırdım. Birkaç balığı da düşürdüm. Maalesef yüksekte olduğumuz için zıplamalar çok oluyor. Balıklar kurtuluyor. Şimdi Hansen Pilgrim yirmi iki gram Silver Blue'ya geçiş yaptım. Altında B K K'nın e, turuncu U V katkılı iğnesi var. Asist olarak üçlü iğne taktım.
Aldım. Evet. Kaşığı değiştirmem işe yaradı. Hansen Pilgrim yirmi iki gram Silver Blue ve oldukça da güzel bir balık. Ah! Neyse, aşağı düşmedi. Güzel balık. Hazır fırsatını bulmuşken sıkça sorduğunuz sorulardan birine yanıt vermeye çalışayım arkadaşlar. Lüferde sarımızı ne olmalı? Genelde bu soruyu çokça soruyorsunuz. Ya bildiğiniz üzere lüfer hızı seven bir balık. Sıklıkla şu an görmekte olduğunuz sarımızını kullanıyorum. Lakin avın içinde genelde balık şu şekilde bu kadar ağır sarıma dahi vurduğu oluyor. Orta derecede sarım ve dediğim gibi hızlı sarım. Avın içinde sürekli deneyeceğiniz sarım hızları olmalı. Balık zaten sizi yönlendirir arkadaşlar. Hangi sarım hızına daha çok vurduğunu denemelerle av içinde bulabilirsiniz. Her zaman için şunu aklınızdan çıkarmayın. Balık size uymaz. Siz balığa uyacaksınız ki av performansı her zaman daha yüksek olsun. Mesela sadece sarım hızıyla alakalı değil, bazı zamanlarda şöyle göstereyim size. Bu tarz hızlı sarım yaparken bir anda durup kaşığın yalpalayarak düşmesini, sonra tekrar hızlandırmayı, tekrar dur, tekrar sar. Bu hareket de balığı kışkırtabiliyor. Tabii bunun dışında kısa, çok yavaş kısa jerkler, bazı zamanda sert jerkler, hem hızlı sarım hem sert jerk balığı kandırabiliyor. Tabii bazı e, kullanılan sahteler de, örneğin jerk minnow tarzı sahteler balığı kışkırtarak yüksek performans alınmasını sağlıyor. Bazen düz sarım çok etkili olabiliyor. Bazen dediğim gibi sert jerkler etkili oluyor. Yani kısacası avın içinde balık sizden hangi sarım hızını istiyorsa onu bulmalı ve o sarım hızında devam etmelisiniz. Balık yaptığınız sarım hızına belli bir müddet vurmuyor, balık alamıyorsanız hemen farklı sarım hızlarını tekrar denemeye çalışın. E tekrar bulduğunuz sarım hızında aynı şekilde devam edin. Bunu av içinde tekrar tekrar yaparsanız dediğim gibi av performansı her zaman daha yüksek olacaktır. Sabit bir hıza bağlı kalmayın.
Hansen Pilgrim Silver Blue yirmi iki gramı kullanıyorum şu anda. Hemen altında B K K'nın altın o turuncu U V üçlü iğnesinden yaptığım asist takılı. Avlarda oldukça büyük katkısı olduğuna inanıyorum açıkçası rengin. Umarım bugün de güzel balıklar kandırmamızı sağlar. Kaşık bazen attığınız yerde dönüyor. İğne ya da asist sineği kapıyor. Bu gibi durumlarda az önce yaptığım gibi sert vuruşlarla kaşığı açmayı deneyebilirsiniz. Kurtulabiliyor. Her zaman kurtulamıyor ama en azından nadir de olsa kurtulduğu seferlerde boştan kıyıya kadar yorulmamış oluyorsunuz. Aldım. Pilgrim. Evet, Hansen Pilgrim yirmi iki gram Silver Blue. Aldım. Yakında vurdu hocam. Evet, çok güzel. Hansen Pilgrim yirmi iki gram Silver Blue. Çok yakın vurdu, yedi sekiz metrede.
Levrek. Yok ya, lüfermiş. Evet. Çok güzel balık. Kıyıda vurunca levrek gibi geldi ama oldukça güzel bir balık. Hansen Pilgrim. Gördüğünüz gibi çok da güzel.